E, Kent Konseyi olarak AKUT ve belediyemizle birlikte e, bugün ilk şeyin ilk aşamasına başlayacağımız seminerlerle birlikte daha sonra e, koordinasyon e, ekipleri kuracağız. E, Kent Konseyi olarak da biz mahalle meclislerine kadar, mahalle meclislerini kurduktan sonra mahalle afet gönüllülerine kadar bu olayı indirgeyeceğiz. E, AKUT e, Kuşadası'nda çok önemli arama kurtarmada. Belediyemizin katkıları çok önemli ama tabii sivil toplum ve e, sivil toplum kuruluşlarının olmadığı, halkın içinde olmadığı hiçbir e, çalışma başarılı olamaz. E, bunu en son en küçük e, e, tek bireye kadar indirgememiz lazım. İşte biz bu e, duyarlılığı yaratmaya çalışıyoruz. Yani ilk depremin anından bu zamana kadar e, duyarlılık vardı ama te, a, zaman geçtikçe duyarlılık düşüyor. Önemli olan Kuşadası'nı dirençli hale getirebilmek, afette e, organize olabilmek. Biz bunun çalışmalarını, üzerimize düşen görevi fazlasıyla yapmaya hazırız. E, işlerimize, güçlerimize kalma pahasına dahi. Çünkü önemli olan bir can bile kurtulsa bizim için çok önemli. E, biz bu görevi yapıyoruz. Sağ olsun e, bunları da öncülük eden de Kuşadası e, AKUT ekibine de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bugünkü e, verecekleri seminerden de biz faydalanmış olacağız. Engin bilgilerinden. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sahne sizin.
AKUT gönüllüsüyüm. Operasyon ekip ve birçok birimde görev yapıyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, ismim Zafer Çağlar. dört yıldır AKUT gönüllüsüyüm. Emekli askerim. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evet, ben Vahap Ağırtaş. Ee, aşağı yukarı on iki yıldan beri e, AKUT Kuşadası ekibinde gönüllüyüm. Hem operasyonel hem de eğitim bölümünde e, elimizden geldiği kadar katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu arada teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Biz tamamen gönüllüyüz. Çünkü biz ülkemizi, vatanımızı ve toplumumuzu seviyoruz. Ondan dolayı da gönüllü olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İlk doksan dört yılında e, bir avuç insan diyoruz biz onlara. altı kişilik bir ekip. E, çok profesyonel dağcılar. E, Bolkar Dağlar'da iki tane e, üniversite öğrencisi e, yürüyüşe çıkıyor ve kayboluyor. Bu bizim profesyonel dağcı arkadaşlar aramaya çıkıyorlar. Maalesef başarısız bir operasyonla geri dönüyorlar. Döndükten sonra düşünüyorlar. Diyorlar ki Türkiye'de böyle bir açık var. Ne yapabiliriz? Bizim burada İnsarak diye bir pecimiz var. Bu İnsarak peci uluslararası standartlarda eğitim alıyoruz. Ve uluslararası standartlarda sınava giriyoruz. Ve ondan sonra hem ulusal hem de uluslararası operasyonlara çıkabiliyoruz. Arkadaşlarımız gidiyorlar, eğitimlerini tamamlıyorlar, geliyorlar. Ne kadar profesyonel dağcı olursanız olun, arama ve kurtarma işi bambaşka bir olay. Çünkü onun eğitimleri farklı. Ondan dolayı sonra e, eğitimleri tamamlayıp başlıyorlar. E, ilk doksan sekiz yılında Adana Ceyhan depreminde görev alıyorlar ve ciddi başarılar elde ediyorlar. Daha sonra doksan dokuzdaki özellikle e, Ee, Kuzey Anadolu fay hattının olduğu şey kısmındaki Marmara depremiyle birlikte de e, AKUT'un ne kadar önemli işler yaptığını görüyorlar. Bakanlar Kurulu kararı ile o dönemin Bakanlar Kurulu kararı ile de kamu yararına dernek statüsüne alınıyor. Ve İnsanak'la ilgili de her beş yılda bir yenileme yapıyoruz. Çünkü beş yılda bir o yenilemeyi yapmaz isek bizi e, tekrar uluslararası operasyonlara çağırmayabiliyorlar. Devam edelim. Şimdi dağda kaybolma, işte doğada kaybolma veya işte sel felaketlerinde veya heyelanda veya işte kriminal bir durumda veya işte depremde e, mümkün olduğu kadar e, görev almaya çalışıyoruz ki bu konuda Kuşadası ekibi e, çok çok donanımlı e, ve gayet de e, yetkin e, bir durumda bütün operasyonlara çıkabiliyorlar. Konuyu bugün üç ana başlıkta işleyeceğiz. Deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası. Ama bakın burada maddelere baktığımızda en çok hazırlık kısmında. Öncesi yapmamız gereken şeyler var. Bizim hazırlıklı olmamız lazım. Evet, bu da Kuşadası Belediyesi bunu ücretsiz yapıyor diye biliyorum.
Kolon kirişler bunlar binaların. Ayrıca bina performans değerlerinde Aydın Büyükşehir Belediyesi ile beraber Kuşadası Belediyesi olarak yapıyoruz. Onu ücretsiz yapıyoruz.
Evet.
Ama her e, tapu sahibinde muvaffakatname isteniyor. Onda biraz zorlanmalar oluyor ama maalesef yani kanun onu gerektiriyor.
Tamam. Yani demek ki Kuşadası Belediye halkı burada şanslı, çünkü Kuşadası Belediyesi böyle bir hizmet veriyor. Ki çok daha riskli yerlerde bile hiç ben böyle bir çalışma görmedim. Ee, onun için Kuşadası Belediyesi'ne de ayrıyeten teşekkür ederiz. Arkadaşlar mutlaka herkes kendine ufacık da olsa bir kimlik kartı yapsın. Bizim web sitemiz var. Web sitemizden alabilirsiniz. Kitapçık dağıtacağız çıkışta. Ee, kitapçıklarda da var. Onları da doldurabilirsiniz. Mutlaka oraya kan grubumuzu yazmalıyız. Mutlaka alerjik bir durumumuz varsa onu belirtmeliyiz. Veya kronik bir rahatsızlığımız varsa onu belirtmeliyiz. Veya sürekli kullandığımız bir ilaç varsa onu da oraya belirtmeliyiz. Çünkü bunu çok net görüyoruz. Ee, Hatay'da e, yaralı bir vatandaşı çıkarttık. Acilen kan verilmesi gerekiyor. Ee, kan grubu bilinmiyor. Kendisi de şokta olduğu için konuşamıyor. Bir ufacık kimlik kartı belki de hayatını kurtaracak. Onun için ufak bir kimlik kartına ve mutlaka yakın birinizin iletişim adresini, e, telefon numarasını mutlaka yazmamız gerekiyor.
Hiç kendi içinizde, evinizde veya çalıştığınız iş yerinde planlama yaptınız mı? Var mı yapan?
Deprem için yaptık.
Evet.
Çantamızı ayarladık, çadırımızı ayarladık.
Nerede toplanacaksınız?
Nerede içinde, evet.
Ee, nasıl toplanacaksınız? Kaçış yollarımız neresi?
Kaçış yollarımızı ayarladık.
Çok iyi. Ben bravo diyorum, alkışlıyorum sizi.
Evet.